Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mobildeniz hakkında merak ettiğiniz soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, Mobildeniz uygulamasında bildirim gelmiyor, kamera erişimlerine erişemiyorum veya kişilere erişemiyorum gibi hataların sonucu arkadaşlar, bunun çözümünü hemen anlatalım. Öncelikle telefonunuzun ayarlar menüsüne giriş yapıyorsunuz. Burada size ait Mobildeniz uygulamasını buluyorsunuz. Evet, Mobil Deniz'in erişim ayarlarını görüntülüyoruz. Burada konum ayarlarından konuma erişim asla, bir dahaki sefere veya paylaştığımda sor, uygulamayı kullanırken veya her zaman diyebilirsiniz. Ben daha çok uygulamayı kullanırken seçeneğini kullanıyorum. Mobildeniz neden konumumuza erişmek istiyor? Bize en yakın ATM ve şubeleri görüntülemek için mobil, dijital bankacılıklar genelde konum iznimizi istiyorlar arkadaşlar. Kamera yine aynı şekilde QR işlemlerimiz için QR kodunu okutmak için kamera erişimi istiyorlar. Yine buradan açıp veya kapatabiliriz. iOS'lar için Siri ve arama seçeneklerinde yine buradan erişim verebiliriz. Bildirim menüsünde de gördüğünüz gibi bildirimlere izin ver menüsünden açık veya kapalı şekilde bize bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. Arka planda yenileme. Bu daha çok telefonunuzun bataryasını yani pil ömrünü kısaltacak bir şey. Pek tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Ama siz arka planda mevduat işlemlerinizi gerçekleştiriyorsanız repo, tahvil, bono gibi sık sık uygulamaya giriş yaptığınızda aktif olarak güncel gözükmesini istiyorsanız bu ayarı açık tutmanızda fayda var. Bu gibi işlemler için kullanmıyorsanız, sadece para gönderim, para çekim işlemleri için kullanıyorsanız kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hücresel veri de yine aynı şekilde uygulamayı kullanırken hücresel veri üzerinden kendi internetiniz üzerinden uygulamayı açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeye izin verip vermemek de yine sizin kararınız. Ayarlarımızı buradan güncelleyebilir, erişimlerimizi açıp kapatabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.